Arkadaşlar herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Tekrar birlikteyiz. Devre arasında Karabağ-Ferencvaros mücadelesinin az önce son düdük çaldı. Ben de o son düdüğü bekledim. Hani herhangi bir pozisyon vesaire olursa kaçırmayalım diye. Hoş geldiniz her biriniz. İlk yarı tabii yüzler gülüyor. Keyifli bir müsabaka, keyifli bir karşılaşma oluyor. Bol bol konuşalım, sohbet edelim istiyoruz. Şöyle yayına yeni gelenler beğeni atarsa çok sevinirim. Sesim sizlere doğru bir şekilde ulaşıyor diye tahmin ediyorum. Az önceki yayından çok farklı bir şey yapmadım çünkü. Hoş geldiniz. Her biriniz Karabağ'ın oyununu değerlendirelim. Tıp tıp tıp.
Merhabalar herkese. Evet, ilk maçın zaten rövanşında Karabağ'ın avantajlı olduğunu söylemiştik. İkinci maçta da gelebilecek kaleye erken bir gol sonrasında oyunun sıkışabileceğini, sıkıntıya girebileceğini aslında düşünüyorduk. Burada bizi çok da yanıltmayan bir durum oldu. Dakika 12'de Josef'in attığı golle Ferencvaros 1-0 öne geçmeyi başardı. Aslında ilk 7-8 dakikalık bölümde Karabağ'ın oyun üstünlüğünü tamamen elinde bulundurduğunu net olarak söyleyebiliriz. Oyun üstünlüğü de pozisyon üstünlüğü de Karabağ tarafındaydı. Ama 12. dakikada gelen golün ardından oyun üstünlüğünü kaybetmiş olduk. Yaklaşık 10 dakika civarında, 10-11 dakika gibi Ferencvaros'un tamamen baskı kurduğu pozisyonlar ürettiği çeşitli ataklar oldu. Bu ataklarla birlikte de tur acaba sıkıntıya mı giriyor diye düşünmedim değil açıkçası maçı takip ederken. Ama sonrasında Andrade'nin golüyle birlikte 1-1'e geldi skor ve 1-1'e geldikten sonra da artık oyun üstünlüğü yavaş yavaş Karabağ'a geçti. Biraz daha Ferencvaros'un o direnci düşmüş oldu. Bununla birlikte de oyun üstünlüğüyle birlikte de zaten arka alanlarda boşluk bulabileceğini Karabağ'ın söylemiştik. Gelen gol de zaten bunun neticesinde geldi. Arkaya Andrade'nin çok iyi sarkmasıyla birlikte içeriye Zubir'e çevrilen topta da 2-1'lik üstünlüğe gelmiş oldu. Karabağ artık tur neredeyse cepte diyebiliriz. Bu skorun avantajından sonra muhtemelen ikinci yarı oyunu biraz daha domine edeceği, Karabağ'ın oyunu kontrol altında tutacağı bir yarı bekleyebiliriz. Bu yarının ardından da turu alan taraf Karabağ olacaktır diye umuyorum, inanıyorum. Şöyle yavaş yavaş sizlerin yorumlarına da bir taraftan bakmak istiyorum. Defans yerleşmemesi lazım. Kontra ataklarla kazanabilirler. Dengeli oyunlarla alakalı yorumlar görüyorum. Bu arada sizler neler düşünüyorsunuz ilk yarıyla alakalı? Onları da bir okumak istiyorum. Onlar üzerine de bir konuşalım. Çok korktum, korktuk yorumları görüyorum. Andrade bu arada ilk yarının en iyisi olarak %44'le gösterilmiş. Ömer'in bir yorumunu görmüştüm. Şampiyonlar Ligi'ndeki takımlar bu kadar kolay değil yorumları görüyorum. Karabağ'da Fenerbahçe gibi yemeden atamıyor. İlla ilk golü yiyecek demiş Ali Çağlar'da. Rıp rıp rıp. Neriman iyi pas verdi yorumunu gördüm. Ben Neriman'ı bu arada bu karşılaşmada beğendim. Ahunzade'yi bu maçta 6.9'luk bir sofa ratingiyle oynuyor ama sofa ratingi dışında ben oyun olarak da beğendim. Ayrıca Koçalski de bence oyunu burada tutan, yani 1-0'da skoru tutmayı sağlayan isimdi zaten. Sonrasında yaptığı kurtarışlarla da oldukça kritik pozisyonlarda engel oldu. Ama takımın en iyisi kimdi diye soracak olursak ben de Andrade'ye oyumu kullanırım. İlk yarıda gerçekten çok beğendim. Karabağ tarafında hani beğenmediğimiz kim olabilir diye düşünüyorum. Silva tarafında, yani sağ bek tarafında ve Mustafa Zade tarafında Gelen ataklara karşılık koyma noktasında eksikler olduğunu net olarak söyleyebiliriz. Bence Karabağ bek transferi kesinlikle gerekiyor. Çünkü arkaya sarkılan pozisyonlarda sıkıntı yaşandığını bir kez daha gördük. Çok basit bir aslında atak şekliyle Ferencvaros ilk golü buldu. Etkili bir pozisyon, yani etkili bir ataktı aslında ama yine de araya girilmesi gereken, en azından arkaya bu kadar rahat kaçırılmaması gereken bir pozisyon olduğunu net olarak söyleyebilirim. Kura çekimi yarın olacak bu arada. Onu da belirtelim. Eğer başarabilirsek yarın da buralarda oluruz. Eğer olamazsak da akşam zaten canlı yayınlarla konuşacağız. Karabağ'ın yeni transferlerin hiçbiri oynamıyor diye yorum gördüm. Evet, transferler zaten kadroya bildirilemeyeceği için oynamıyorlar. 1,5 puan ülke puanına ekstra olarak katkı gelecek. Karabağ'ın bu turu geçtiği takdirde. Andrade son gol neydi demiş Safa. Güzel bir goldü. Atak olarak da yani inanılmaz çıktı. Bu arada bir anda kaybediyormuş gibi bir yalpaladığı bir an var. Dedim top gidiyor herhalde ama sonrasında kontrolü aldı. İçeride çok iyi çevirdi. Kadi çok ağır. Mirkamil'le maç öncesinde konuştuğumuz yayın için muhtemelen söylüyorsun. Ben ağırlığına zaten hızlı bir isim değil ama düşünce olarak bir oyunu düşünme ve oyunu okuyup ona göre hareket etme noktasında ben Karabağ'da çok avantajlı bir isim olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bence çok değerli. Oradaki o hızlı düşünme, hızlı karar alma mekanizması Kadi üzerinden ilerliyor olması Karabağ için bir avantaj sağlayacaktır diye düşünüyorum. Abi sen direkt maçı izleyebiliyor musun? Andrade ve Neriman'ın bireysel performansları sayesinde geldi. Katılıyorum. Maçı 90 dakika izledim. Yani 90 dakika diyorum. <laughs> Özür dilerim. İlk 45 dakikayı tamamını izledim. Bizde tabii üzerinde, tabii platformunda yayınlanıyor arkadaşlar. Eğer dileyen dostlarımız varsa tabii üzerinden Türkiye'den izlemek isteyenler oradan takip edebilirler diyeyim. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Saat kaçta YouTube canlı yayın var. Abi, kaleci ben ilk karşılaşmada da Koçalski. Daha önceki maçları 90 dakika izlemedim bu arada. Kesikli kesikli izlemiştim. Ama bir önceki mücadelede de yani ilk maçta da oldukça beğenmiştim. Bu karşılaşmada da çok beğendim. Bence Koçalski bir şeyler vaat ediyor. Tabii ki daha etkili takımlara, daha çok pozisyon üretebilecek takımlara karşı da bir görmek gerekiyor. Ama şu ana kadar gayet yeterli gibi gözüküyor. Mikalho ilk yarıda iyi değildi. Sarı kart aldığı pozisyonda da çok basit bir hatayla sarı kart aldı. Hani onu da söyleyebiliriz. Muhtemelen ikinci yarıda orada bir değişiklik gelebilir. Hatta ikinci yarı tarafında şuna da bakmak lazım. Burada oyuna kimler girebilir diye. Hatta ilk maça girdikten sonra ben etkili olduğunu düşünmüştüm. Burada da Kurban Kurbanov muhtemelen onu ikinci yarıda sahaya atacaktır. Bununla birlikte de bence pozisyon yakalama noktasında avantaj elde edebiliriz hızlı hücumlarla birlikte diye düşünüyorum. Umuyorum ki düşündüğümüz gibi olur tabii ki.
Karşı tarafın kalecisiyle alakalı Dibuş'ta ben yani çok pozisyon gelmediğini söyleyebilirim. Pedrillo iyi oynadı demiş ama çok kurtardığı bir pozisyon olmadı. Türkiye saatiyle 14'te olacak. Evet, Azerbaycan saatiyle de 15'te. Abi Karabağ tur atlarsa Fener şampiyon derse Karabağ elenir mi <laughs> demiş Ali. Yani desen de elenmez diye umuyorum. İnanıyorum buna. Şöyle bir anketi yukarıya atacağım. 600 oy gelmiş. Andrade %40'ın üzerinde oyla maçın en etkili, ilk yarının en azından en etkili ismi olarak ön plana çıkıyor. Rahatlamadan devam. Gol bile olsa defansta iyiydi. Koçalski çok iyi oynadı. Ben defansta iyi olduğunu düşünmüyorum. Bu arada Karabağ'ın bence defans noktasında biraz düşüncesi gelmiş oyunculara. Golü bulursak rahatlayacağız. Golü atalım biz. Hani oyunu tutalım da skor üstünlüğünü almayı sonra düşünürüz gibi bir niyetle çıkmadı Karabağ maça. Zaten maçın başından itibaren rakip kaleye inmeye başladı. Bununla birlikte de işte zaten gelen golün de devamı, kalemizde gördüğümüz golün de devamı bu tarz bir ataktan gelmiş oldu. Belki burada golü aramak yerine biraz daha savunmayı tutup hani sonrasına bakalım deseydik bu gol de kalede olmayabilirdi. Şöyle bir bakıyorum. Andrade'nin hızı çok yüksek. Çok iyi patladı bu arada pozisyonda. Taktik tahtası temiz mi diye bir kontrol edeceğim. Eğer temiz değilse şöyle alayım. Şuraları temizleyeyim. Rıp rıp rıp. Zubir'i sola, Andrade'yi de sağa atacaktım. Atamadım. Şuradan oku seçeyim. Andrade'yi sağa. Neriman'ı da böyle aldım. Andrade'yi de dediğim gibi ilk defa bu kadar beğendim. Yani gerçekten bence çok iyi oynadı. Çok diğer maçlarda hiç beğenmemiştim. Hatta daha önceki yayında herhalde geçtiğimiz hafta ya da ondan önceki haftalarda hatırlamıyorum şimdi. Ama yani futbolculuğu sorgulanır vesaire demiştim. Şu an buna katılmıyorum. Yani gayet bence verimli bir şekilde oynadı. Şimdi diğer tarafa baktığımızda Jankovic'i bu arada çok beğendiğimi söyleyebilirim. Jankovic oyunda yani böyle inanılmaz gözünüze batıyor gibi bir oyun sergilemiyor ama bence oyun aklı olarak oyunu tutalım, topu ayağımızda bir sakince tutalım dediğiniz noktada Jankovic'le de çok iyi iş yapabiliyorsunuz. Jankovic orada biraz daha takımın ekstra beyni gibi ön plana çıkıyor. Neriman da ilk maça göre çok iyi oynuyor. Aynen öyle. Yani benzer yorumları yapıyoruz. Defans nasıldı diye bir yorum gördüm. Ben defans tarafını beğenmedim. Ayrıca şura için şunu söylemek lazım. Tam şu bölge zaten gol pasının verildiği bölge burası. Şuraya şöyle çizebilirim muhtemelen. Şuradan içeriye doğru çevrilen pasta Medina ile Cafer Guliyev'in arkasına tam şu noktaya bırakılan top vardı. Bu topun devamında da içeriye çevrilen topla da gol oldu. Şimdi böyle bir durum düşündüğünüzde atakların da biraz daha Cafer Guliyev'in tarafından geldiğini düşündüğümüzde bek ihtiyacı sanki var gibi gözüküyor. Karabağ'ın umuyorum ki iyi bir bekle. Bence iki tarafa da gerekiyor bu arada. İyi bir ikili bekle birlikte daha iyi noktaya gelebilir diye düşünüyorum. Arda'dan bir destek gelmiş. Teşekkür ediyorum Arda'cığım.
Çok sağ ol bu arada. Şöyle bir bakalım. Yayının bu arada belli bir like ulaşırsa ya da gece için bunu diyelim. Belli bir like seviyesine ulaşırsak üyelik gönderebiliriz. Bu oyunda defans biraz kötü. Defansın kötü olmasının sebebi dediğim gibi şey olabilir arkadaşlar. Yani golü atalım, golü biz bulalım. Golü bulduktan sonra da hani yolumuza bakarız, daha rahatlarız düşüncesi olabilir ki burada haksız değil oyuncular ama işte basit bir pozisyonda da kalenizde gol görebiliyorsunuz. Modric'in oyununa çok benziyor Jankovic'in oyunu. Yani tabii ki Modric seviyesiyle hani baz almayalım ama kalite olarak ben çok iyi bir kalitede olduğunu düşünüyorum. Yani Jankovic'in ayağına top geldiğinde mesela şey oluyor. Bir sakinleştirici, onun ayağındaysa top rahat bir şekilde hani bekleyebiliyorsunuz. Topu kaybetmeyeceğini düşünebiliyorsunuz. Bence bu çok büyük avantaj. Neriman Braga ile maçta, Braga maçında son dakika 120 artıda golü atan isimdi zaten. Ama yani o maçın ardından hani buralara geldiğimizde etkili olmadığını görmüştük. Bu tura kadar çok da etkili bir isim değildi açıkçası. O sebeple hani biz de çok beğenmediğimizi söylüyorduk. Ama bu karşılaşmada ben gayet kendisini beğendim. Beklerin ikisi de kanat bek, o yüzden bu kadar defansta kötüler diye bir yorum gelmiş Yusuf'tan, Yusuf Ulfanov'dan. Teşekkür ediyorum bu arada, öyle ise hani benim tam olarak incelemediğim için hatam olabilir. Ama eğer öyleyse eksikliği gidermek gerekiyor. Bu arada muhtemelen ikinci yarıda Ferencvaros'un bir daha fazla risk alacağı senaryolar göreceğiz. Ben hem Zubir'le hem de Andrade ile biraz daha arkaya sarkabileceğimiz ekstra pozisyonlar olabileceğini düşünüyorum. Burada bir stoper eksiltecekler diye düşünüyorum. Bu stoper eksilmesinden sonra da arkada pozisyonlar bulabiliriz. Burada en önemli şey şu. Şu tarafa bir açayım. 3 birlik maçı açtım. Burada en önemli durum şu. Dakika 60'a kadar, hatta 55-58 bandına kadar skoru bu şekilde devam ettirirsek, gol bulursak mükemmel. Ama gol bulamadığımız senaryoda da topu tutabildiğimiz, oyunu tutabildiğimiz noktada da daha sonrasında bence skor üstünlüğü de Karabağ'a çok rahatlıkla gidecektir. Burada 3. golü de 4. golü de Karabağ bulabilir diye düşünüyorum. Az önce Marcus Silva'yı kötüledim. Bence iyiydi, birkaç pozisyon oldu. Ondan bence santrafor lazım. Ya kötülemek değil arkadaşlar. Şimdi burada takımın içerisinde hani şöyle kadroyu açayım. Kadro içerisindeki oyuncuların zaten belli bir standartın üzerinde oynadığını söyleyebiliriz. Oynamasalar zaten Karabağ bu turda olmazdı ya da bu maça çıkamazdı. Ama hani şu oyuncular içerisine baktığınızda burada en çok ön plana çıkan isimlerden biri en azından Silva değil ya da Cafer Guliyev değil. Burada bir iki tane yaptığınız hata işte kalenizde pozisyon vermenizi sağlıyor. Bu arada Kamal'dan bir futbol incisi hediye üyeliği göndermiş. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Üyede Turç'a düşmüş. Tebrik ediyorum kendisine.
Şöyle bir bakıyorum. Herkese verdiği destek için teşekkürler demiş. Matthew Silva potansiyeli yüksek, çok iyi topçu. Potansiyeli kesinlikle yüksektir ama ben eğer Şampiyonlar Ligi lig aşamasında mücadele edecekseniz, rakiplerinizin çok daha seri olduğunu düşünürseniz, bek taraflarından gelebilecek hücumları engellemek adına daha iyi bekler olması gerekiyor. Ülke puanında Kazakistan olacak mı? Ömer buradaysa Ömer'e sorayım. Kazakistan olacak mı? O hazırlayacak, bana iletecek. O şekilde ilerleyeceğiz. O yüzden Ömer de cevaplasın. Arda'dan da bir üyelik gelmiş. İbrahim Bedri'ye gitmiş. Arda teşekkür ediyorum. Abi ben Azeriyim, şu an stattayım diye bir yorum gördüm. Stat'taysan bize Instagram'dan ulaşabilirsin. Safa Instagram linkini bırakabilirsin Arda. Karabağ'ın oyuncuları hakimiyetini kaybedip kayıyordu. Neden sence hocam? Muhtemelen zeminde inanılmaz bir ıslaklık olduğunu düşünüyorum. Çok oyuncu kaydı bu arada ilk yarıda. Belki fark etmişsinizdir. Yani bu kadar kayma zemin ıslaklığıyla krampon uyumsuzluğu diye düşünüyorum ama bilemiyorum. Leverkusen intikam. Silva çok hata yapıyor bence. Yani çok hata yapmasından ziyade ben çok hata yaptığını düşünmüyorum bu arada. Hani bütün hatalar oradan geldi gibi bir durum söz konusu değil ama yine de daha iyi bir bek gerekiyor. Şampiyonlar Ligi bonusu 1.5 puan olacak arkadaşlar. Şöyle şurayı açayım. Hatta bakayım burada bir canlı şeyi var mı? Yok. Var mı? Yok. Tamam. Şöyle bu tarafta tabii Karabağ'ın şu an kazanıyor olduğundan ötürü şey eklenmiş. Ama 26. sıranın üzerine, yani 26. sırayı artık Azerbaycan aldı diyebiliriz. Galibiyetle birlikte alırsa mükemmel. Artı 1.75 puan demek bu. 1.75 puan da oldukça yukarıya atacaktır. Şöyle bir düşünüyorum. 26'yı zaten kesinlikle alıyor. 25. sıradaki Slovakya'nın da direkt olarak dibine iniyor. Yani öyle düşünebilirsiniz. Zemin berbat bence. Bu zeminle Şampiyonlar Ligi'ne gidilmemeli. Zeminin iyileştirilmesi lazım. Kesinlikle buna katılıyorum. Zemin tarafında, yani Türkiye kısmında da konuşuruz bunu. Galatasaray tarafında da bence konuşmak lazım. Fenerbahçe'de inşallah bu akşam yükselecek. Saat 10'da da temsilcimizin maçı var. Yani zeminlerin çok daha iyi hale gelmesi lazım diyelim. Şu an oyuncular ısınıyor. Maç başlıyor. Başarılar ikinci yarıda diyelim. Maçın sonunda zaten yine burada olacağız. Eğer müsait olursanız sizleri de bekleriz. Galibiyet girmemişler demiş. Tamam Ömer, teşekkür ediyorum. Maçın sonunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.